Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nin operasyoncu isimlerinden CIA elemanı Michael Rubin, yine Erdoğan ve Türkiye'yi hedef aldı. Rubin, Kathimerini için kaleme aldığı yazıda Erdoğan ve Türkiye'ye kin kustu. Erdoğan'ın Avrupa ve İsveç'in küçük düşürdüğünü ifade eden Rubin, NATO belgelerinde ilk kez terörle mücadele özel koordinatörü atanacak olmasını diline doladı. İsveç ve NATO'nun Türkiye'ye boyun eğdiğini ifade etti. Rubin, Ekathimerini'de yer alan yazısında, terör örgütü PKK, YPG'nin ne NATO ne de Avrupa'da terör örgütü olarak görülmediğini ileri sürdü. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ve İsveç Başbakanı Ulf Kristersson'un demokrasi ve özgürlük kavramlarını baltaladığını söyleyen Rubin, Avrupa'nın buna karşı çıkmasını istedi. Avrupa'nın Başkan Erdoğan'ın son sözü söylemesine izin vermemesi gerektiğini söyleyen Rubin, skandal sözlerini sürdürdü. Rubin, Başkan Erdoğan'ın Türk halkının gözünde zafer kazanmasına izin verilmemesini talep ederken Avrupa'nın Kıbrıs için harekete geçmesi gerektiğini söyledi. Kıbrıs Barış Harekatı için skandal, işgal ifadelerini kullanan FETÖ destekçisi isim, Avrupa'nın politika kılıfı altında potansiyeli olduğunu ifade etti. Vize serbestisi konusuna da karşı çıkan Rubin skandal talepler sundu. Ercan Havalimanı'nı kullananların yasa dışı bir şekilde Avrupa topraklarına girmiş olacağını, bu nedenle de Schengen ve Avrupa vizelerinde kalıcı yasaklar ile karşı karşıya kalmaları gerektiğini söyledi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin varlığını yok sayan Amerika Birleşik Devletleri'nin operasyoncu ismi, Kıbrıs'ın egemenliğine saygısızlık eden Türk, Rus ve İsraillilerin bunun bedelini ödemesi gerektiğini söyledi. Skandal isteklerini Türk Hava Yolları başta olmak üzere Türkiye'de faaliyet gösteren firmaların da Kıbrıs turizminden kar etmesinin engellenmesi ile sürdüren Rubin, bu firmaların yaptırım uygulaması ile karşı karşıya bırakılmasını talep etti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yönelik küstah ifadeler kullanan Rubin, Avrupa'da bir Truva atı ifadelerini kullandı.